Fethiye ve Seydikemer'de önemli üretime sahip olan zeytinde hasat zamanı başladı. Üreticiler topladıkları yeşil ve siyah zeytinleri satarak gelir elde ediyor. Karaçulha mahallesinde bolca bulunan zeytin komisyoncularına giderek satışını yapan üreticiler bu yıl kuraklıktan dert yanıyor. Geçen yıl sıcaklık nedeniyle verim alınamayan zeytinler bu yıl kuraklıktan dolayı buruşarak küçülüyor. Buruşan zeytinin fiyatının daha düşük olması üreticiyi zeytinyağı sıktırmaya yöneltiyor. Yeşil zeytinin kilosunun beş altı liradan, siyah zeytinin ise durumuna göre yedi yedi buçuk liradan satışının yapıldığını söyleyen zeytin komisyoncusu Tayfun Akan fiyatların yükseleceğini belirtti.
Yeşil zeytin fiyatları tane olarak iri ise beş, beş buçuk, altı arasında.
Neler söyleyeceksiniz?
Siyah zeytinin içinde buruşuk olmamak şartıyla, yağmur olmadığı için, ya zeytinlerde biraz buruşukluk olduğu için e, yedi lira civarında şu anda, ama siyah zeytin fiyatının yükseleceği şu anda garanti yani.
Ee,
Eğer siyah zeytininiz dökülmüyorsa toplamayın.
e, şu an e, zeytin nasıl? Çok var mı getiren?
Zeytin bu sene çok bereketli. Fethiye olarak çok bereketli. Yani her seneden daha bereketli. Zannediyorum Ocak Şubat ayına kadar sürer. Ki bereketli olur inşallah. Ha, fiyatlar şu an için düşük. Alımlar tam olarak başlamadı. Firmalar, büyük firmalar gelip almadı. Ama ayın onu on beşi gibi bütün firmalar gelir. Zeytin fiyatları da köylü de para kazanır.
Vatandaşların erken davranmaması için uyarılarda bulunan Akan, zeytin fiyatının ortalama bir ay sonra üreticinin yüzünü güldüreceğini ifade etti.
Yağ da fiyatları yüksek olacağı gözüküyor şu ortamda. Ama e, yağlık yapacağını beklemesi daha mantıklı. Siyah zeytin olarak toplamak daha mantıklı. Eğer zeytin dökülmüyorsa toplamasın.
Zeytin toplarken neye dikkat etmeli vatandaşlar?
Özellikle dip koymamaya, yani topraktaki zeytini hiçbir şekilde koymamalı. Tane olarak seçip ayrı koyarsa fiyatının daha yüksek olacağı bir gerçek. İyi zeytin, iyi para. Bu bizim zaten felsefemiz. Ama temiz toplayanlar her zaman parayı daha fazla alır. yedi lira zeytinse temizini, irisini getirdiği zaman otomatikman yedi buçuğa çıkar.
Teşekkür ederim.
Kalite, işçilik, para.